Fenerbahçe'yi konuşacağız ama Galatasaray'da da çok önemli gelişmeler var. Bir son dakika bilgisi olarak belki bundan sonraki dakikalarda ekranlarımıza da yansıtabiliriz. Üyelerden birinin istinaf mahkemesine seçimin iptali için yaptığı başvurunun sonucu gelebilir. Programımız içinde gelirse hemen sizinle paylaşacağız. Bir kez mahkeme kapısından döndü seçim. Bakalım bu kez de dönecek mi? Birazdan konuşuruz zaten Galatasaray bölümünde. Fenerbahçe ile haftaya başlıyoruz. Yarın akşam Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Bir yandan da teknik direktör arayışları devam ediyor Fenerbahçe'nin. Nasıl bir psikolojiyle çıkacak İsmail Kartal Gaziantep Futbol Kulübü maçına? Her şeyden sıyrılmış bir şekilde çıkabilir mi İsmail Kartal? Çünkü İsmail Hoca baktığımız zaman çok duygusal bir görüntü de veriyor. Bir duygusal yanı da var. Maçlar sırasında taraftarların ona tezahürat yapması hem bundan önceki yıllarda hem şimdi gözyaşlarının izlerini görebiliyoruz gözlerinde maç sırasında İsmail Hoca'nın. Şimdi böyle bir ortamda yarın akşam maça çıkacak.
Gözyaşı dökecekse de bu yaşananlardan sanırım içine döker. Dışarıya yansıtmaz. O Fenerbahçeli'den dolayı bir gözyaşı vardır.
Geçen içerideki maçta ama müthiş bir tezahürat vardı İsmail Hoca'ya.
Evet, evet.
Yarın akşam da benzer bir tezahürat olacaktır.
Muhtemelen olacaktır. Biz biraz farklı düşünüyoruz ama bu konuda yine söyleyeyim. Bu yaşananları bir teknik adam olarak hiç kimse yaşamak istemez. Şimdi bir başarısızlık olur. Bir ivme kaybolur. Başlarsınız, 5 maç üstte kazanırsınız. 3 maç berabere biter. Performansınız aşağı doğru gider. İnsanlarda umut kalmaz. Ama tam tersi oldu İsmail Kartal ve Fenerbahçe denkleminde. Yani bazen her şey kurgulandığı gibi işte muhteşem isim, marka isimlerin bir araya toplanması, milyon euroların harcanması bazen doğru sonuçlar vermeyebilir. İşte zaman zaman City yaptı bunu olmadı, Chelsea yaptı olmadı. Bazen şey yaptı, Real Madrid çok yaptı. Barcelona meşhur Clasico dönemlerinde Paris Saint-Germain yaptı.
Paris Saint-Germain yıllardır şampiyon
Parayı, yani parayla, markayla bazen iş yürümüyor. Bazen duygu, birliktelik, takım ruhu, hissetmek, bütünleşmek, bunlar futbolda çok önemli faktörler. Şimdi İsmail Hoca Türkiye'nin en iyi hocası değil belki. Avrupa'nın da zaten en iyi hocalarından bir tanesi değil. Belki ismi geçen isimler kariyer olarak İsmail Hoca'dan çok daha fazla öndedir. Hiç kimsenin kariyer planına ve de kariyerine saygısızlık edecek değiliz. Ama şuna eminiz. Yani Türkiye'ye gelebilecek ya da Türkiye'de çalışabilecek hocalar içerisinde Fenerbahçe'yi en çok seven isimlerden teknik adamlar sıralama yapsanız desem bunlardan ilk ikiye İsmail Kartal'ı koyarım.
Koyar mısın ilk ikiye?
Ben koyarım.
Mesela diğer Fenerbahçe'yi çok sevdiğini iddia eden Görev yapmış teknik adamlar da var. Son günlerde demeçler verdiler.
Koyarım. Koyarım. Yani
Yani Ersun Yanal mesela, isim vereyim. Ersun Yanal da, Aykut Kocaman da aynı şeyleri söylediler.
Şimdi Aykut Kocaman için evet, Fenerbahçe'yi futbolculuğundan bu yana bir özümsemişliği var. Yani en zayıf olduğu dönemlerde, en güçlü olduğu dönemlerde, gelişim dönemlerinde Aykut Hoca'nın Fenerbahçeliliği, Fenerbahçe'nin Aykut Hoca ile bütünleşmesi bir figürdür. Yani bu çok önemli bir figür. Onu kabul ederim. Ama İsmail Kartal da hakeza bu süreçleri yaşamış, gel demiş, git demiş.
Birlikte yaşamış iki isim bunlar zaten.
Birlikte yaşamış isim. Ama mesela Ersun Hoca'yı bu gruptan ayırırım.
Futbolcu olarak.
Ersun Hoca biraz daha pragmatist düşünür. Biraz daha Fenerbahçe'yi sever. Bir aidiyet duygusu var. Ama yani bu isimlerin hissettiği kadar değil. Daha böyle realist görürüm ben Ersun Hoca'yı. Yani Mustafa Denizli de Beşiktaşlıdır ama Galatasaray'da bir figürü vardır. Fenerbahçe'de bir figürü vardır. Bunlar farklıdır. Bu açıdan bakıldığı zaman İsmail Hoca'nın Fenerbahçe ile taraftarla yaşadığı diyalog hissettirir. Siz diyorsunuz ki İsmail Hoca tribünlerden inanılmaz bir destek aldı. Sıradan bir alkış değildi bu. Yani futbolcular alkışlanır ama Arda Güler'e yapılan bir tezahürat var. O tezahürattaki sınır vardır. O eşiği aşan sınırdır. Yani öyle yapar eliniz ağrır alkışlamaktan. Mesela İsmail Kartal bence bu performansıyla ortaya kattığı değerle, yaşattığı mutlulukla yaşadı. Fenerbahçe'nin bir başarısı mı var şu anda? Fenerbahçe nerede? Avrupa'da var mı? Yok. Fenerbahçe ligde şampiyon mu olmuş? Olamamış. Bu kadroyla olmamak zaten başarısızlık. Fakat öyle bir motivasyonsuzluğun, öyle bir başarısızlık girdabına düştü ki Fenerbahçe taraftarı acı çekiyordu. Fenerbahçe taraftarı maça gitmek istemiyordu. Fenerbahçe taraftarı bu kadar yıldızlar topluluğu almış, paralar ödenmiş, o kadar kadro var. Yani 30'a yakın futbolcu var, hepsinin yüksek maaşları var ama ortada futbol yok. Başarı yok. O zaman buna kim dokunuş yaptı? Kim insanların kalbine dokundu? İsmail Kartal dokundu. İsmail Kartal gerçeği Fenerbahçe taraftarının gönlüne girmiştir. Bu saatten sonra İsmail Kartal'la devam edilsin ya da edilmesin. İsmail Kartal bu performansıyla, bu son 10 maçlık yaşattığı performansla, sadece performans değil, skor değil, Trabzon gibi Türkiye Ligi'ni domine eden şampiyon adayı olan Trabzonspor'u deplasmanda beraberle kaldı ve kaliteli bir oyunla kaldı. Bugün belki Beşiktaş'ta oynayacak, belki o kaliteli oyunu Beşiktaş maçında deplasmanda da sergileyecek. Kalan 4 maçta ben bu performansına çok büyük düşüş yaşayacağını düşünmüyorum. Ha, Beşiktaş maçını kazanır, kaybeder, beraber biter ayrı bir şey ama kötü oyun oynayacağını düşünmüyorum. Ben Fenerbahçe taraftarı olsam bakarım. Kim bana acı çektirdi? Pereira. Kenara koyarım. Kim beni duygulandırdı, umutlandırdı, tribünlere tıktım tıktım oldu, yeniden locaları doldurdu, tribünleri doldurdu? İsmail Kartal. O zaman bu kompozisyonda bir tek değişen şeyse, İsmail Kartal'sa yönetim aynı. Taraftar aynı. Futbolcular aynı. Hatta futbolcuları eksilten bir İsmail Kartal. O zaman bu değişimin payını da, aslan payını, kartal payını da ya da neyse kanarya payını diyelim. Şey değişmesin.
Kanarya payını da, bu işin payını da İsmail Kartal Hoca'ya vermemiz lazım.
Peki Evren'e de şunu soralım o zaman. Yarın akşam şöyle de bir ilginç yönü var bu maçın.
Bazı notları aldım Fatih dinlerken.
Aldım. <laughs>
Birazdan madde madde geleceğim. Buyurun Erdoğan abi.
İsmail Kartal'la Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü, yani bu Ali Koç döneminin başarısızlığını yaşamış bir teknik direktör de karşı karşıya gelecekler. Erol Hoca ile karşı karşıya gelecekler.
Evet. Bu açıdan da ilginç bir maç.
O açıdan da ilginç bir maç olacak. Sen neler düşünüyorsun?
Şöyle şu soruyla başlayayım. Ali Koç, İsmail Kartal gelirken ne demişti? Hedef neydi? Hedef bu hasarlı gemiyi uzun yolda, fırtınada çeşitli darbeler almış gemiyi en iyi şekilde limana yanaştırmaktı. Görev buydu. Hani kimse şunu demedi. İsmail Hoca ile yani önümüzdeki senede devam ederiz. Biz görüşmelerimizi sonlandırdık. Teknik direktör aramıyoruz demedi. Hatta ne yapıldı? Löw'le görüşüldü. Jesus'la şimdi görüşülüyor. Muhtemelen başka adaylar da olacaktır. Çünkü Jesus neticelenmedi. Ali Koç söylediği noktada geçici olarak İsmail Hoca'yı düşündüğünü ifade etmişti. Birincisi bu.
Perde arkasında mesela İsmail Hoca ile hocam bir başlayalım.
Ve
İyi giderse de devam ederiz gibi bir şey konuşulmuş olabilir mi?
Olmuştur bence.
Nasıl?
yani Ali Koç etrafındaki söylemlere kulağını açan bir başkan modeli ve karar alma mekanizmasında ama ben doğru zamanlamayı bulduğunu düşünmüyorum bu süreçte. Erol Hoca dediniz. Erol Hoca döneminde Erol Hoca'nın gidiş zamanlaması. Aykut Hoca'nın en başta gidişi, Koku'nun gelişi ki kendisi de itiraf etti bunu divan kurulunda. Emre Belözoğlu dönemindeki İsmail Kartal'la bu dönemi Emre Belözoğlu dönemini farklı olarak düşünüyorum. Emre Belözoğlu'nun gidiş kararı ve zamanlaması, Pereira dışında birçok hocayla görüşülüp Pereira'nın geliş zamanlaması ve şekli, neresinden bakarsanız bakın zamanlama konusunda ben hatalar olduğunu düşünüyorum. Ama Ali Koç şunu demişti: İsmail Hoca ile biz bu süreci devam ettireceğiz. Ve öyle de oldu.
Yani bu sezon için.
İsmail Hoca başarılı bu sezon için. İsmail Hoca da başarılı. Allah var. Yani İsmail Hoca'nın yaptıklarını asla yadsımıyoruz. İsmail Hoca'yı asla küçümsemiyoruz. Kimsenin de haddine değildir. Yani İsmail Kartal bugün Fenerbahçe'nin önemli oyuncularından biridir. Teknik direktör olarak da hem oyuncu hem teknik direktör olarak da bir elin beş parmağını geçmez. İsmail Hoca o beş parmaktan biridir zaten. Yani bunu asla yadsıyamayız. Hem oyuncu hem teknik direktör olarak kulübe emek vermiş, hizmet vermiş isimler olarak. Ama şu olacak bence, sonucunu asla bilemeyeceğimiz bir başka senaryo çıkacak.
Bu olacak şey bu. Yani İsmail Hoca'ya devam edilse denecek ki neden dünya çapında hocalarla görüştünüz ve acaba öyle gitse ne olurdu? Dünya çapında bir hoca geldiğinde ise mutlaka bir İsmail Kartal'la devam edilseydi ne olurdu sorusu bu yani bilime aykırı. Bu paralel evren diye bir şey var gerçi, çok başka bir konu bu ama yani paralel evrende başka bir İsmail Kartal serüveni olacak, bunu belirteyim. İkincisi bu.
Doğruluğunu asla bilemeyeceğimiz, sonucunu bilemeyeceğimiz.
Bilemeyeceğiz. Bilemeyeceğiz. Onu ama seneye bunu muhtemelen konuşuruz.
Yorumcular sizler de şöyle yorumlar yapıyorsunuz.
Söz hakkı veriyor. Yani şey sataşma var yani. Ona girmem lazım.
Yok yok sataşma.
Ya biz çok güzel, keyifli tartışmalar yapıyoruz.
Hayır, bilimsel olarak açıklıyorum.
Sizin de program yaparken şunu çok seviyorum. Türkiye'de maalesef tartışma dendiği zaman insanlar genellikle haklı çıkmak için konuşuyorlar.
Maalesef.
Ama biz doğruyu bulmak için tartışıyoruz ve biraz ufuk açmak için, biraz bizim bakış açımızı anlatabilmek için.
Kesinlikle her zaman.
Yoksa karşı tarafın bakış açısının yanlış olduğunu anlatmak için değil.
Yok canım. Biz 2 sezondur Fatih abiyle öyleyiz zaten.
Ama biraz Türkiye'de bunu kaybettik biz.
Evet.
Maalesef.
Tartışmanın sonunda bir aslında güzel bir yerlere çıkıyoruz ve o da beni çok mutlu ediyor. Dolayısıyla da bunları yapmamız lazım, konuşmamız lazım.
Bizim hatamız nerede biliyor musunuz? Bir şey kaçırdık. Bir iletişimciyim yani. Dersler veriyorum Marmara Üniversitesi'nde spor bilimlerinde iletişim uzmanı olarak. Kaçırdığımız nokta biz görev tanımlarımızın yeri değişti bu ülkede. Yani yasama, yürütme, yargı derdik ya. Yani biz bazen karar merci bizmişiz gibi. Yani bu işin karar merci bizmişiz gibi davranıyoruz.
Evet.
Yani bu işin karar merci Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç.
Ali Koç.
Yani düşüncelerimizi söyleriz.
Biz sadece düşüncelerimizi söyleyebiliriz burada.
Yani yönetim var orada.
Tabii.
Zaten seçilmiş bir iradeye saygı göstermek bizim şiarımız.
Evet.
Yani Sayın Ali Koç'a ve yöneticilerine saygı gösteriyoruz. Ama onun tercihlerinin de başarıyı nasıl etkileyip etkilemediğini konuşuyoruz. Ben bu konuda İsmail Kartal konusunda hani biraz daha iş güzel hal aldı. Bir şey söylüyorum. Diyoruz ki sonucu bilinmeyen bir yapı dedi. Çok güzel bir cümle kullandı. Sonucu bilinmeyen bir teknik direktör üzerinden konuşuyoruz.
Olasılık doğacak, onu demek.
Evet, mesela bu İsmail Kartal için mi bu sonucu bilinmeyen için daha risk taşır? Yoksa henüz adını bilmediğimiz ünlü bir dünya teknik direktörü için mi konuşuyoruz? Yani kimdi? Jorge Jesus. Jorge Jesus'un Türkiye'ye gelmesi ihtimal dahilinde mi var? Görüşme oldu mu oldu ama ne diyor? Başka kulüpler de beni istiyor. Sadece bir teklif var, anlaşma yok. Löw'le görüşüldü müydü geçen sene? Görüşülmüştü. Fonseca ile görüşüldü mü? Görüşüldü. Yani Fenerbahçe teknik direktörü seçilirken Sayın Başkan Ali Koç'un bu dünya vizyonuyla bu hocalarla görüşmediğimizi zaten düşünüyoruz. Hepsiyle görüştüler.
Ama sonuç itibariyle kimle devam edildi? Pereira ile. Kimle devam edildi? İsmail Kartal'la. O zaman ben de size şu soruyu sormak istiyorum. Evren'e de o soruyu sorayım. Yani şimdiye kadar olmamış bir şey üzerinden daha önce gündeme geldiği için bir dejavu yaşamıyoruz ki. Ben diyorum ki bu ana kadar olmamış, bundan sonra ne değişti de olmasını düşünüyorsun?
Tam o noktaya gelecektim ben.
Geçen sene Fenerbahçe şampiyonluk istemiyor muydu? İstiyordu. 3 yıl önce istemiyor muydu? İstiyordu. Para harcamadı mı? Harcadı. Kadrosu kötü müydü? Değildi.
Peki sen şunu mu söylüyorsun? Jorge Jesus yanlış değildir ama bir risktir Fenerbahçe için. Onunla yola devam etmek. Şampiyon da olabilir, olmayabilir de. Ama İsmail Kartal'la devam etmek şu anda Fenerbahçe'nin atacağı daha sağlam bir adım olur görüşünde misin?
Aslında buna yakın ama tam o değil. Ben daha gerçekçi bakıyorum. Adayların gerçeğini yapıyorum. Yani mesela olmayan bir hoca üzerinden, Löw üzerinden konuşmak istemiyorum. Löw gelirse Fenerbahçe'yi şampiyon yapar. Garantisi mi var yani?
Yok tabii ki.
Yani işte Jorge Jesus geldi. Garantisi mi var?
Ama Evren şuradan hareketle yorum yapıyor. Jorge Jesus'un Fenerbahçe'nin teknik direktörü olduğunu düşünerek
Ha
Ama işte
ve kariyerini de düşünerek.
şöyle ki, yok ben burada ifade edeyim, tam madde madde gidiyordum. Tam o maddeye gelecektim. İsim önemli değil burada benim dediğim konuda. Jesus, Löw, Bielsa, efendim Pereira ama Carlos Alberto Pereira. Örnek veriyorum. Yani çok fazla isme takılmayalım. Demek istediğim, dün de ifade ettim, az konuştuk. Bugün daha geniş açayım onu. Yöntem farklılığı olacak Fenerbahçe'de. Beklediğim bu. İsmail Hoca tabii ki daha bilindik, tabii ki öngörülebilir. Jesus, Löw tabii ki risk başta ekonomik olmak üzere. Ancak bu çapta bir teknik direktör geldiğinde Ali Koç döneminde ilk defa futbol şubesine karışılmaması bekleniyor. Benim demek istediğim bu. Transferlerde elbette görüşülecek.
Peki taraftarın beklentisi de başarı. Şimdi böyle baktığımız zaman
Başarı, ancak başarıya giden yolda yönetimin çok fazla karıştığı teknik direktörler gördük. Emre Belözoğlu, Erol Bulut, Ersun Yanal, Koku, Koeman kısa bir dönem, Pereira, işte İsmail Hoca, Mesut Özil, Ozan Tufan kararında bile yönetimin bizzati olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Jesus modeli ya da isim olarak Jesus söylüyorum, oldu diye değil ya da olacak diye değil. Evet. Bu modelde yönetimin karışmayacağını düşünerek hareket ediyorum ve bu modelin daha doğru olduğu fikrindeyim.
yani bu modelin yönetimin karışmadığı ve vizyoner bir adımla
Benim de savım bu. Aynen öyle. Dünya çapında bir isme geniş yetkilerle bırakılacak, futbol şubesi sende.
şampiyonluğun geleceğini mi düşünüyorsun?
Daha olası olduğu fikrindeyim. Öngöremeyiz tabii ki ama o döneme göre evet, aynen öyle.
İsmail Kartal'ın devamına göre daha mı olası olduğunu düşünüyorsun?
İşte
Çok güzel, iki farklı
Fikrim bu.
iki farklı. Ben
görüş var.
kesinlikle hayır dememekle birlikte.
Acaba izleyicilerimiz neyi düşünüyor? Gündem Futbol etiketiyle Twitter'dan bize yazabilirsiniz. Gündem Futbol etiketiyle Twitter'dan yazabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi
Bu Türkiye'nin gerçeklerini düşündüğümüz zaman ben biraz Fatih Doğan'a yakınım. Çünkü en son Türkiye'de şampiyon olmuş yabancı teknik direktör Zico 2007. O yıldan bu yana yerli teknik adamların hep şampiyon olduğu bir ligimiz var. Ama bir de şu gerçek var. Avrupa'da var mıyız? Yerli teknik adamlarla gidemiyoruz. Avrupa'da da yokuz. Giderek daha da gerilediğimiz bir Avrupa sürecimiz var. Şimdi biraz bunların hepsini doğru tartışmak gerekiyor herhalde.
Tabii ki ben şöyle bakıyorum mevzuya. Bir kağıt alıyorum. Listeyi arkaya yazıyorum. Jorge Jesus diyelim. Ne kadar maliyeti? Şimdi kariyeri tartışılmaz. Şapka çıkartacak bir kariyeri var. Yani Brezilya'da olsun, Portekiz'de olsun, Benfica'da yaptıklarını hiç kimse unutmadı. Daha da önemlisi özgüveni, tecrübesi ve oyunu önde oynatma arzusu. Yani Fenerbahçe'nin oyun yapısına aslında çok uygun bir karakter. Yani ilk başta bu konulmuş olsaydı ya da İsmail Hoca'dan önce ya da bu şartlar oluşmadan önce, Pereira'dan önce mesela geçen sene gelmiş olsaydı inanılmaz der, ayakta alkışlardım. Fakat şöyle bir durum oldu. Yazdık listeleyi. Fenerbahçe'nin finansal fair play kriterlerinden muaf olduğunu mu düşünüyoruz? UEFA ya da federasyon kriterlerinden dışında mı olduğunu düşünüyoruz? Beşiktaş bunu 20 milyonun civarına çekiyor, 30'un. Galatasaray başkanları açıkladılar, aşağı çekmek zorunda. Fenerbahçe'de bu kadar maaş yükü, bu kadar transfer, bu kadar geniş kadroyla, bu kadar yüksek maaşlarla oynamayacağı gerçeğini hatırlatmak lazım. Yani buna Sayın Başkan ve yöneticiler hem ödemek zorundalar, yasa da çıktı, dışarıdan para girişi de engellendi. Artık farklı argümanlar üretmeleri gerekiyor ve bütçeyi aşağı çekmeleri gerekiyor. Şimdi Jorge Jesus'u getirdiniz, koydunuz. Ne istiyor? Kimler isteyecek? Şampiyonluk için neler isteyecek? Ve siz buna para olarak Fenerbahçe büyüktür, imkanları geniştir. Sayın Ali Koç da bunu karşılayabilir. Fakat bir şekilde yol da bulunabilir diyelim. Pekala standartlar ve yasalaşan süreç, TFF buna ne kadar müsaade edecek? Orada bir belirsizlik var. Şimdi geldi takımda önünde bir liste gördü. Listeye bir baktı. Yani işte Paul Garner, işte bakıyor işte. Ha, Mesut Özil. Ha, tamam. İşte İrfan var. Bir şey kurdu. Eski maçları izledi. Tekrar bir kağıdı karacak yerden bir felsefe oturtmaya çalışacak. Zamana ihtiyacı olacak. Takımla çalışmaya ihtiyacı olacak. Muhtemelen bu 2-3 ay, 1 ay, 2 ay Fenerbahçe'nin zaman kaybına olacak diye düşünüyorum. Diğer tarafta İsmail Kartal'a bakıyorum. Onun da handikaplarıyla başlayayım. Şimdi bir algı var.
Onu artık konuşmayalım ama
Bir cümle söyleyeyim. Handikapı şu. Ama anlatıyoruz İsmail Kartal'ı. Kamuoyunun öyle bir algısı var. Ama diyoruz. İletişimcilerin birinci şeyi şudur. Amadan önceki kelimeler genelde gerçek fikrinizi ifade etmez. O yüzden İsmail Kartal'ı övdükten sonra ama diyerek başlayacağımız cümle sonuç almaz. Ben diyorum ki İsmail Kartal'ın ismi İsmail Kartal yerine Valerien İsmail olsaydı ya da İsmailovic ismini olmuş olsaydı bugün toplumdaki, kamuoyundaki kredisi iki katına çıkardı. O yüzden biz de diyoruz ki hazır böyle başarılı olmuş bir teknik adam varken yani yabancı İsmail gibi bakalım, lakabı gibi bakalım ya da bizim insanımız gibi bakmayalım, Fenerbahçe'nin çocuğu gibi bakmayalım, o zaman daha fazla belki itibar görür.
Evren ne diyecek bakalım şimdi?
İsmail Hoca'nın Fenerbahçe'deki son dönemine nereden baktığımızla alakalı. Ligde eğer son haftalara bakarsak İsmail Hoca çok başarılıdır. Bu tarihe bakmak gibi biraz. Tarihe bugünden bakınca başka bir tablo görebiliriz. Ama her tarihte temel konudur. Her konu kendi döneminde değerlendirilir. İsmail Hoca Ziraat Türkiye Kupası'ndan elenirken, Avrupa'dan flash bir şekilde elenirken takımın başındaydı. Şimdi resmin biraz geneline bakalım. Ligde tabii ki İsmail Hoca başarılıdır ama Fenerbahçe'nin bazı deplasmanlarda 70. Dakikaya kadar şut çekmediği maçlar da var. Biz genelde son haftaları hatırlıyoruz. Fakat İsmail Hoca'nın Fenerbahçe kariyerini düşündüğümüzde takıma getirdiği ivme zaten asli görevini yaptığı için ben bunun tamam olduğunu ve bu dönem için geçici olarak getirilen İsmail Kartal'ın sezon sonunda teşekkür edilerek kariyerinde başarılar dilenmesi gerektiği fikrindeyim. Sebebi de baktığımız zaman ekonomik olarak Fatih abiye katılıyorum tabii ki ama risk almanız da gerekir. Ya bugün alınan risk sadece dünya çapında teknik direktör ve flash transferler olacak anlamında değil. Alınan risk aslında vizyon riski, alınan risk aslında bakış açısının değişmesi olduğunu düşünüyorum. Jesus ya da başka o minvalde bir teknik direktör geldiği takdirde ona anahtar teslim verilirse bu model daha önce denenmedi Fenerbahçe'de. Benim anlatmaya çalıştığım aslında bu ve bu denendiği zaman daha başarılı olacağını düşünüyorum. Ali Koç biraz tesislerden uzak kalmalı. Oyuncular da başkanı görmemeli. Hatta bazı maçlara gidiyor başkan, bazen gitmiyor. Biraz kendini geri çekmeli demek istediğim bu.
Peki saha içi olası başarısızlığa rağmen mi denenmeli?
Tabii ki. Hayır şöyle
Çünkü Jorge Jesus geldiği zaman biraz yabancılık çekecek. Fatih az önce söyledi.
eşittir başarı diye bir şey yok. Bu şey demek de değil. İsmail Hoca, evet İsmail Hoca devam etse başarı gelmeyeceği gibi.
Birkaç ay zorlanabilir dedi. Buna rağmen mi Fenerbahçe bu adımı atmalı sence?
Bu artık şart. Yani bir şeylerin değişmesi gerekiyor.
Şart diye düşünüyorsun. Peki.
Fenerbahçe.
İzleyicilerimiz ne düşünüyor? Ben hemen anonsu yaptıktan sonra mesajlar gelmeye başladı. Hüseyin Yüzbaşı diyor ki 8 maç kriter mi diyor. İsmail Hoca yerine yabancı bir hoca gelmeli diyor. Yani 8 maçlık bir kriterle bakmamalıyız diyor izleyicimiz. Bir de izleyicimizin eşi şöyle bir eleştiride bulunmuş. Trabzonspor paylaşımını hayretle ve öfkeyle izledi. Zaten diyor bu dönemde kurşun atılmaması lazım diyor izleyicimiz. Haklı, bence de haklı. Yani kurşun atarak kutlama olmaz. Gerçekten
Çok doğru.
Doğru.
Ama hayatımızın da gerçeği hatırlatmak ve farkındalığı oluşturmak da bizim görevimiz.
öyle bir.
Ümit Türk sadece Fenerbahçe'nin değil Türk futbolunun bir devrime ihtiyacı var diyor.
Kesinlikle.
Böyle yaklaşmış. Derwall ve Piontek tarzı birinin gelmesi lazım diyor. Yabancı hoca Fener'e gelir, uyum sağlayamaz, 3 ay puan toplayamaz. Sonra İsmail Hoca'yı getirip toparlamaya çalışırız diyor. Mustafa da böyle düşünüyor. Pınar Hakkan Şehri de bizim yöneticilerimizden, bizim az önceki konumuza değinmiş, Trabzonlu kadınlar konusunu konuşmuştuk. Diyor ki benim halam 70 yaşında, okuma yazması yok ama yıllardır kongre üyesi diyor.
Ne kadar güzel.
Bir de böyle bir ilgi var
Müthiş.
Ya bu tutku bambaşka bir şey.
kadınlardan Trabzonspor'a. Bu bilgiyi de verelim. Ali Usta diyor ki İsmail Kartal'la devam edilmeli, yerli hoca daha önemli diyor. Aydın Yelman yine yerli hocadan yana. Genelde yerli hocadan yana.
Bu arada yerli yabancı olarak ayırmamak lazım.
İsmail Kartal'ın devamından yana.
Ben orada futbol modelinden bahsediyorum. Aslında pasaport değil konu. Mesela Türkiye'de Fatih Terim tarzı bir benzeri, muadili olmuş olsaydı mesela Fenerbahçe'de anahtar teslim bir İngiltere'deki menajerler gibi aslında görev yapabilecek nitelikte bir isim olsaydı o zaman durum tabii ki daha farklı olurdu. Buna en yakın örnek Emre Belözoğlu. İlerleyen yıllarda ben Emre Belözoğlu'nun Fenerbahçe'de o tarz Galatasaray'da Fatih Terim'in yetkileriyle donandığı gibi bir yapılanmada başarılı olabileceği fikrindeyim. Bunu da 2022'nin Nisan sonunda ifade edeyim. Kayıtlara geçsin bu. İlerleyen yıllarda Emre Belözoğlu Fenerbahçe'ye daha geniş yetkilerle, geçenki gelişindeki gibi değil, hızlıca değil, sindirerek daha adım adım gelecektir ve uzun yıllar başarılı olacağı fikrindeyim.
Biraz seni dinleyince Evren, böyle İngiltere, İspanya, İtalya geldi aklıma.
Hı hı.
Orada çoğu başkan ön plana çıkmaz.
Kesinlikle.
Ama Türkiye'de başkan olanlar genellikle ön plana çıkmak için başkan oluyorlar. Reklamlarını yapmak için, isimlerini duyurmak için başkan olan çok fazla da kişi gördük Türkiye'de.
Evet, işte Ali Koç'un buna ihtiyacı olmadığı için, aynen öyle.
Sen bunun değişmesi gerektiğini düşünüyorsun.
Ali Koç'un reklama ihtiyacı olmadığı için ben Fenerbahçe taraftarının sesini de tribünlerden duyduğuna inanıyorum Sayın Başkan'ın. Çünkü o ses çok yüksek çıktı. O ses şöyle kıyaslayayım. Fatih abi çok güzel söyledi biraz önce İsmail Hoca'ya destek tribünlerin sesini. Ali Koç istifa seslerinin desibel oranı İsmail Kartal'a verilen desteğin desibel oranının 2 katı kadardı. Zaten bu fark getiriyor yeni bir başlangıç ihtiyacını ve yöntem farklılığını. Çünkü öbür türlü İsmail Hoca ile başlayıp eğer 6. hafta Fenerbahçe 3 beraberlik, 2 galibiyet, 1 mağlubiyet aldığı takdirde bu sefer eleştirilme oranı maalesef ki diyorum, bunu savunduğum için söylemiyorum. Maalesef ki İsmail Hoca'nın eleştirilme ihtimali ve yıpratılma ihtimali çok çok fazla diye düşünüyorum önümüzdeki sezon için.
Bir
Yönetimle beraber büyük sıkıntı yaşar o zaman.
Yönetimle beraber, evet, o açıdan söylüyorum.
Öbür türlü en azından şu anki Fenerbahçe camiasına da baktığım zaman taraftarların yarısı İsmail Kartal, yarısı Jorge Jesus dese de Jorge Jesus adımı başkan açısından, en azından yönetim açısından ya başkan elinden geleni yaptı.
Tabii.
İşte Jorge Jesus'u getirdi, yine olmadı. Yi beraberinde getirdi.
Aynen.
Evrene bir katkı yapayım. Aynı düşünüyorum şu konuda. Pasaport ayrımı yapmıyoruz. Burada İsmail Kartal, Jorge Jesus ayrımı değil. Benim yapmaya çalıştığım şey, burada anlatmaya çalıştığım şey, daha önce de yaptım. Birçoğunda da isabet kaydettiğimi düşünüyorum. Risk analizi yapıyorum. Yani hangisi daha az riskli olur, hangisi daha az risksiz olur. İkisinde de riskler var, ikisinde de artılar, eksiler var. Ben sadece İsmail Kartal'la takımın yakaladığı ivme, oyuncuların açıklamaları, tesislerden gelen olumlu hava, taraftarın kalbine giden dokunuşlar biraz daha sanki bu riski azalttığını düşünüyorum. Ben de yeni bir macera yerine var olanı devam ettirmek, eğer kriz oluşursa da orada müdahale etmenin daha mantıklı olacağını düşünüyorum.
Çok fazla mesaj geldi.
Geldim.
İzleyicilerimiz de tıpkı sizin gibi böyle %50 %50 gibi kararsızlık var.
Ben biraz daha yukarıda ama. Ben %60, 60.
Erol Yakup mesela. <laughs> Erol Yakup diyor ki İsmail Hoca ile devam edelim işte, neden riske giriyoruz diyor. Mahmut Türk, Jorge Jesus'a verilen imkan Aykut ya da İsmail Hoca'ya da verelim diyor. Ona daha bir de böyle yaklaşıyor. Bizim yerli hocalara yeterince imkan verilmediğini düşünüyor arkadaşımız. Birçok mesaj var.
Bu arada
Bizim ligimizde sorun şu. Klopp Liverpool'a geldiği zaman 4 yıl verin, 4 yıl sonunda sizi şampiyon yapacağım demişti. Bizde ise tam tersi, 6 maçta kovuyoruz demiş
evet, sabırsız o.
İsmail Hoca'ya bir tavsiyede bulunayım mı?
izleyicimiz.
İsmail Hoca'nın kamuoyundaki hakkındaki olumsuz düşüncelerinden bir tanesi imajıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Saha kenarında fazla eşofmanla dolaşıyor. Eşofman güzeldir. Teknik adamlar için, sporcu ruhu için çok kıymetlidir. Önemserim ama bazen işte bir ceketle, bir kotla ya da daha değişik bir kreasyonlarla kenarda olmak, o kulübe iletişimini iyi yapmak. Seyirci çünkü oraya bakıyor. Pozisyon kaçıyor, hocanın tavrına bakıyor. Orayı iyi yönetmek, buraya çalışmak gerekiyor. Hoca çok mütevazi bir karakter. Duygusal, çalışkan, zeki ama mütevazi bir karakter. O alan kendi alanı, orası kendi sahnesi. Yani sahnesini iyi kullanması gerekiyor. Basın toplantılarında da orası da ikinci bir sahne. Hem ön sahneyi hem arka sahneyi iyi kullanırsa bugün kendisiyle ilgili olan negatif düşüncelerin en az %50'sini değiştirecektir.
Ben bu bölümü hemen kapatalım.